Arkadaşlar part iki çekiyoruz Spider-Man. Of, hayır, burayı kim kırdı?
Ne?
Herobrine de olabilir, herkes olabilir. Bir dakika, buna göre bir dakika, sen su kızsan sınırsız su atabiliyorsun. Göstersene.
Ama tamam.
Hadi. Aa, çok sesli. Tamam, dur dur. Ay, çok sesliydi.
<laughs>
Benim çok şey dayanıklı değilim. Bir tek ateş dayanıklıyım ben. Of, of sıcak kalmış.
Ben ateşten şey ateş görünce benim enerjim düşüyor.
Maalesef. Ama kamp kamp böyleyken herhalde bir enerjin düşmez. Hala azıcık sıcak. Böyle düşmüyor değil mi?
Dondurma yemem lazım benim.
Hı. Hop. Gizli geçidine o görmeden gideyim. Kapıyı çalmaz inşallah. Hop. Birazcık gizli kaçayım.
Şu komşuma gideyim. Si her yer su, her yer su. Bütün
Birazcık şurada yatayım.
ay ne kadar uzunmuş bunun dayalı ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Aa, kapı aç.
Hmm. Biraz geçidi açayım, ne olacak ki?
Aa!
Hmm. Biri mi geldi? Kapatayım hemen. Okuyayım. Gizli geçidi kilitledim. Olsun, bir şey olmaz, açayım açayım. Hayır hayır hayır, buraya gelmemeliydin.
Aa!
Hayır, laboratuvarım buradaydı benim.
O ne ya?
Olamaz.
Kapat kapat.
Olamaz, gizli örümcekler buradaydı. Bunların hiçbiri, hepsi çok gizli olmalı.
Ee, açmayacak. Açma.
Ben buradan çıkmalıyım. Komşu niye geliyorsun ya? Benim gizli laboratuvarım var orada.
Ah. Komşu su iç bence. Su su.
Dur tamam, içeyim. Bak suyu kendim elde edebiliyorum.
Hmm. Bana versen ben de yapardım.
Sen de dene. Suyu kendin elde etmeyi. Hadi.
Yaptım elimde.
O suyu yok et. Ya.
Ah. Tamam.
Vay be, benim evimdeki su bile yok oldu.
Evet.
Hop. Sende bu koltuklardan var mı? Bu mod değil bu arada. Kendim yaptım. Ay pardon, babam yapmıştı. Hop. Böyle yapınca göremiyorsun ama olsun. O güzel oturulabiliyor.
Hmm, neyse banka gideyim ya.
Hop. Şuralar böyle dursun arkadaşlar.
Banka neredeydi? Kafam karıştı. Şuradaydı.
Tamam. Şuraya uçarak.
Bankaya gidelim, bankaya gidelim.
Güçlerim ne oldu he? Hop, komşu madem uçma güçlerim var, niye kullanmıyorsun?
Şükür. Ben çünkü ben yürümeyi seviyorum.
Benim bir de benim bir de hız gücüm var, göstereyim mi? <clears throat> Tamamdır. Hız gücümü kazandım bak. Çok hızlıyım. Bak şimdi.
Evet, ben sadece spor yapıyorum.
Bak bak kapı bir çık. Bir çık kapı. Kapıya iyi bak. Basınç plakalarına basma.
Tamam.
Basma, tamam mı?
Tamam.
Çık.
Çıktım.
Bankadan çık, bankadan.
Niye?
İşte sana bir şey göstereceğim. Basınç plakasına basma ama kapıya baksın. Bak şimdi. Çok hızlıyım değil mi?
Hı?
Kapı bir anda açılıp kapandı. Güçler yok olur. <clears throat> Tamamdır.
Oy Zeynep ne ara aldın?
Hop.
Ya Instagram amcam.
Ben de alayım. Hepsinden bir tane.
Murat amca bir şey soracağım ama yani ne olur.
Vay.
Hadi bir kere. Tamam hadi izin veriyorum ama bana su üreteceksin. Su mu? Ne saçma takas bu be. Tamam. İyi.
Bakın ben size öğreteyim. <clears throat> Bakın şu an bütün paralar elinizde olmalı. Oo, gerçekten elimde. İşte benim özel gücüm bu. Ne oluyor orada?
Aa, bankalar soyulmuş.
Ne oluyor? Kim soymuş?
Bende sadece dört lira var.
Nasıl ya? Bende, bende altmış dört elmas var. Hatta bu elmas sınırsız.
Sen mi?
Ne?
Sen mi çaldın?
Ne alaka ya? Ben ben sadece suçluya benziyor muyum he? Bu güçlerle.
Gider misin?
Tamam.
Para alacağım. Kesin marketi de soymuştur.
Ne alaka ya? Komşu seni duyuyorum bak. Örümcek güçlerim seni duyabiliyor oradan.
Sana demiyorum.
Şu markete gideyim de parasını ödeyerek.
Uçma özelliğim.
Hop. Şu marketten gideyim. Ne alsam ne alsam. Aha. on bir tane pişmiş tavuk. Tamam.
Hmm.
Bakkal amca efendim bunlar kaç para ediyor? Ee, bakayım hemen. altı elmas. Aa, tam da bende altı elmas vardı. Al.
Şu sandığa koy, bana atma. He pardon, tamam. Tamam mı? Tamam. Hop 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 hop.
Kurabiye alayım.
Hey, ne oluyor bu kapıya? Kapının sistemi bozuldu. Hayır. Gizli lapar- laboratuvarımda o örümcekleri güçlendirip kendimi ısırttırmam gerekiyor. Daha güçlü olacağım. Ve bunu o gelmeyecek. Çok inşallah tabii bir daha gelmez. Tabii gelmez ya. Soygun olduğumu sanıyorum zaten ama değilim.
Ee, kurabiye alacaktım da Mustafa amca.
Neyse gelmez.
Ee, tamam. altı lira. Tamam ben de vereyim. O kutuya koy.
Hop şunları yiyeyim.
Özür dilerim.
Nom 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 nom. on bir tane.
Teşekkür ederim.
Nom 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 nom.
Tamam. Gidebiliriz.
Nom, afiyet dedim. Şimdi iş çalışayım. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ve part üç için kanalıma bakabilirsiniz.
üç.
Bay bay.
Bay bay.